Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'ta yaşanan son dakika gelişmelerini aktaracağım ve video içerisinde bir de çok büyük bir çekiliş duyurum var. Bu tarz videoların devamı için de mutlaka video arkadaşlar sizlerden en az beş bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, videoya başlarken bir çekiliş duyurum var arkadaşlar. Aranızdan bir kişi az sonra benim de alacağım yeni Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için ise tek yapmanız gereken şey abi dükkanın en sağından içerik üreticileri destek bölümüne ustayı destek verilen yapmak ve videoya like atıp kanala abone olmak. Bu işini yapan kişiler benden Brawl Pass Plus kazanacak ve tabii ki de kazanana Brawl Pass Plus'ını yollayabilmem için de videonun yorumlar kısmına mesela benim buradaki oyuncu I D'm hashtag ile başlayan bir şey var arkadaşlar, hashtag sekiz G iki J. İşte buradaki oyuncu I D'nizi yazmanız gerekiyor videonun yorumlar kısmına dediğim gibi. Dediğim gibi çekiliş kazananına ben buradan direkt ben oyuncu I D'sinden Brawl Pass Plus'ını yollayayım. Önümüzdeki videolarda da kimin kazandığını açıklarım abi. Ben de az sonra arkadaşlar Brawl Pass Plus'ı alacağım ancak ondan da önce arkadaşlar burada bir önceki aşamalı sezonu kostümü Arza Larry Lowry dükkana gelmiş. beş bin mücevher karşılığında İlk öncelikle bu kostümü alacağım. Video sonunda da arkadaşlar bu kostümle oynayabilirim. Zaten ustayı da destek verilen yapmıştık. Buradan bu arada ustayı destekleyenlere de kalbimi yolluyorum ve destekleyerek dediğim gibi çekilişe de katılın abi, Brawl Pass Plus çekilişine. Ve arkadaşlar Arza Larry Lowry'yi de aldık. Burada bir bug var mı? Bug gibi bir şey var ya. Onu tam anlamadım. Bug mı? Kendiliğinden böyle bilmiyorum. Ve arkadaşlar Arza Larry Lowry'yi de seçtik. Dediğim gibi videonun sonuna doğru bu kostümü de deneyeceğim arkadaşlar. Oynayacağım. Bence çok güzel bir kostüm. Larry Lowry'nin en iyi kostümü zaten abi. Ve abi sizlerle beraber Supercell Store içerisinden Brawl Pass Plus'ımı da alacağım. Buradan on doları veriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de çekilişe mutlaka katılın. Buradan kod ekle kısmı var arkadaşlar. Buradan da yine Supercell Store'dan da alışveriş yapıyorsanız kod bölümüne ustayı destek veren yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Evet, şu an Brawl Pass Plus'ımı aldım abi ve burada Brawl Pass Plus'la beraber bana ekstra olarak arkadaşlar Brawl Pass Plus'la beraber ücretsiz bir on elmas verdi, ücretsiz yüz altın verdi ve ücretsiz yirmi beş kredi ve bir de star hediyesi verdi. Nasıl, niye verdiğini sizlere az sonra açıklayacağım ancak öncelikle şu ücretsiz ödüllerimi bir tamam diyerek toplayalım abi. Bakın ücretsiz on elmasımı aldım, az sonra bununla alakalı da bilgiler vereceğim sizlere. Ve buradan ücretsiz star hediyemi de alıyorum arkadaşlar. yüz altınımı da bu şekilde aldım. Zaten geri kalanını da şu an kendi topladı sanırım ve evet şu an Brawl Pass Plus'ımızı da almış olduk arkadaşlar ve etkinleştir diyerek e, buradan Brawl Pass Plus'ı da etkinleştireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de çekilişe katılın ki buradan bu şekilde benden Brawl Pass Plus'ı kazanın abi. Çok rahat bir şekilde. Evet, bunu da söyledim. Tamam, güzel. Evet, Berry'de maksadım abi hızlı bir şekilde hangi aksesuarını kullandığımı göstereceğim. Katkı maddeleri aksesuar arkadaşlar Berry'nin atışlarının yerde daha uzun kalmasını sağladığı için kesinlikle daha iyi olduğunu düşünüyorum ve buradan bu aksesuarı seçtim. Eşyalardan ilki kalkan, ikincisi de hasar eşyası arkadaşlar ki Berry'e en çok yakışan eşyalar bunlar. Yıldız gücünde ise ilk yıldız gücü çok daha faydalı. Berry kendi erimiş dondurmaların üzerindeyken şarjörünü yüzde elli daha hızlı doldurabiliyor. Bu da cephanesi zor olan bir karakter olduğu için çok daha iyi bir yıldız gücü Berry için. O yüzden de bunu tercih ettim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim az önceki ücretsiz ödülleri nasıl aldığıma. Bildiğiniz gibi bugün sezon yenilendi ve arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz Supercell Store sitesi üzerinden her sezon yenilendiğinde, aslında bunu dünkü videomda da söyledim, ücretsiz bir on elmas alabiliyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi bugün de sezon yenilendi dediğim gibi arkadaşlar ve yine Ben teklif aldığım için de buradan ekstra üç kademe daha ilerledim. Ancak siz teklif almasanız bile Supercell Store sitesi üzerinden şu an abi sadece videonun sabitli yorumuna bıraktığım linke tıklayarak o Supercell Store linki olacak. En sağ üstteki iki çizgiye tıklayarak buraya kendi Supercell I D'lerinizi yani oyunun Supercell I D'sine girerek arkadaşlar ücretsiz bir on elmas siz de alabilirsiniz abi. Dediğim gibi tek yapmanız gereken sabit yorumdaki linke tıklayıp buradaki iki çizgiye tıklamak, buraya Supercell I D'lerinizi girmek ve altta bonus yoluna tıklayıp arkadaşlar ücretsiz on elmasınızı al demek. Buradaki ücretsiz on elmasınızı al diyerek oyunun içerisinden ücretsiz beleşe herkes abi ücretsiz bir şekilde on elmas alabiliyor. İstediğiniz kadar da hesaba da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Normalde bu bonus yolu değişiyordu ancak bu sezon değişmedi arkadaşlar. Neden böyle aynı kaldı bilmiyorum ama muhtemelen bir sonraki sezonda da buradaki bonus yolunu değiştirecekler. Ayrıca görevler yaparak da yine arkadaşlar burada sezonluk görevleriniz var. Yine üç dört kademe kadar daha ilerleyebiliyorsunuz. Tekliflerle vesaire de buradaki ilerlemenizi aktarıp buradaki ücretsiz ödüllerin tamamını alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ücretsiz on elmasınızı almayı unutmayın abi bu site üzerinden. Ve abi sezonun yenilenmesiyle aşamalı sezonu da yenilendi ve yeni aşamalı sezonumuzun kostümü Harpy Melody kostümü arkadaşlar. Siz de bu kostümü aşamalı star hediyelerinden ücretsiz çıkartabilirsiniz abi. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Event sitesi ya Temmuz ayında ya da Ağustos ayında hani normalde on tane ücretsiz ödül veriyor ya her ay arkadaşlar. Bunlardan dokuz tanesi rastgele star hediyesi, bir tanesi işte rozet profil simgesi veya sprey oluyor. Buradaki dokuz tane rastgele star hediyesi bu sefer dokuz tane aşamalı star hediyesi olacak. Ya Temmuz'da ya da Ağustos'ta ya da iki ayda birden de abi bize aşamalı star hediyesi verecek. Rastgele star hediyesi yerine ya dediğim gibi Temmuz ayında ya da Ağustos ayının yirmisinde ya da Temmuz ayının yirmisinde arkadaşlar. Harpy Melody kostümünü aşamalı oynayarak aşamalı star hediyelerinden çıkmasa bile buradan da Event sitesi üzerinden de aşamalı star hediyesi açarak yine çıkartabileceksiniz ücretsiz bir şekilde. Yani şansınız bir hayli fazla abi. Harpy Melody kostümünü ücretsiz çıkartabilmek için arkadaşlar aşamalı star hediyelerin içerisinden hiç olmadığı kadar, diğer aşamalı kostümlerinde olmadığı kadar şansınız yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi neredeyse herkes Harpy Melody ücretsiz ya işte aşamalı oynayarak çıkartacak ya da e, Event sitesindeki bu ayki veya bir sonraki ay, o tam net değil arkadaşlar, değişiklik oluyor. Rastgele star hediyesi yerine aşamalı star hediyesi verecek. Zaten çok önceki videolarda söylemiştim bunu sizlere, haberini vermiştim. E, ya aşamalı star hediyesini e, aşamalı oynayarak açabileceksiniz Harpy Melody'yi bu sezon. Ya da dediğim gibi Event sitesi üzerinden de aşamalı star hediyesi açarak ücretsiz bir şekilde çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Harpy Melody kostümünü zaten Event sitesiyle alakalı da yakında daha detaylı bir video yaparım arkadaşlar. Nasıl çıkartacağınızla alakalı vesaire vesaire, nasıl ödüller kazanılır. Öncesinde yapmıştım. E, etkinlik yaklaştığında tekrardan yapacağım. Hiç merak etmeyin. O yüzden kanalı takip etmeniz yeterli. Kostüm de bu şekilde arkadaşlar. Yani ulti atarken ki arka da çıkan melek kanatları vesaire gerçekten on numara bir aşamalı kostüm olmuş Harpy Melody. Aşamalı star hediyelerinden de bu kostümü ücretsiz çıkartabileceğiz abi. Evet, zaten videonun başında aldım ama tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki Larry Lawrie'yi siz de bir önceki aşamadan çıkartamadıysanız şu an beş bin mücevhere de alabiliyorsunuz abi. Az önce benim yaptığım gibi atış efektleri vesaire böyle aynı şekilde Harpy Melody'yi aşamalılardan çıkartamasanız, çıkartamasanız bile arkadaşlar bir sonraki aşamalı sezonu başladığında Harpy Melody'yi yine e, ücretsiz bir şekilde mücevherle de alabileceksiniz. Haberiniz olsun abi. Her türlü alabileceğiniz bir kostüm yani. Ama Event'ta da e, Temmuz ya da Ağustos'ta dediğim gibi aşamalı star hediyesi vereceği için rastgele star hediyesi yerine Çok rahat, en rahat çıkartılabilecek, ücretsiz şekilde en rahat çıkartılabilecek aşamalı kostüm olacak kendisi arkadaşlar. Ee, Arze Larry Lowry'nin de dış görünüşü vesaire bu şekilde çok güzel, çok tatlı bir kostüm abi. Net bir şekilde Harfi Melody ile beraber herhalde bu zamana kadar verilen en iyi aşamalı kostümleri olabilir abi. Evet, bir de arkadaşlar video içerisinde buradaki ücretsiz star hediyelerimi açmak istedim. Bakalım içerisinden neler yakalayabileceğiz. Ee, şunların hepsini bir açalım abi ya. Belki güzel şeyler yakalayabiliriz arkadaşlar. Belli mi olur? Ee, bakarsınız belki buradan bir efsanevi tutturabiliriz abi. Hemen açmaya devam edelim. Bir tane daha star hediyemiz var. Ama ender verme birader ya. Bu arada arkadaşlar sesim birazcık iyileşiyor. Geçmiş olsun dilekleriniz için bize çok teşekkürler. Ee, sesime geri kavuşuyorum gibi. Fazla da bağırmamaya çalışıyorum ki daha yeni böyle birazcık toparladı arkadaşlar sesim. Kendine yakın zamanda gelsin. Ee, şu an star hediyelerini de bitirdik abi. Hiçbir şey vermedi. Gerçekten inanılmaz ya. Supercell yapma be oğlum be. Yapma be yavrucuğum be. Neyse buradaki diğer ödüllerimizi de toplayalım arkadaşlar. Brawl Pass'i e, bir sömürelim. Burada artık mücevherlerde sınır kalktığı için oradan da toplayabiliyoruz abi. Onu da söyleyeyim. E, şurada yeni rozetimiz var. Bunu da toplayalım bakalım. E, hesabın son hali nasıl olacak onu da merak ettim. Şunları bir hemen toplayalım. Güç puanları zaten e, çok fazlasıyla var arkadaşlar. Güç puanı eksikliği artık çekmiyorum. Sizde de öyle mi yani? Güç puanları sizde de fazlasıyla var mı? Bunu da yorumlara yazın abi. Şuradan da bir altımızı toplayalım ve arkadaşlar buradaki ücretsiz ödüllerimizi de topladık abi. Gayet tatlı bir şekilde. Güzel. Evet, Berry ile de son olarak bir oyun atıp arkadaşlar videoyu öyle bitirmek istedim. E, dün aslında arkadaşlar videomda belirtmiştim sizlere. Berry'yi Star yolunda halihazırda e, kredilerinizi aktardığınız bir karakteriniz varsa, yani Star yolunda bir karakteriniz varsa onunla değiştirebiliyordunuz abi bugün saat onda girerek oyuna. O yüzden arkadaşlar yaptınız mı bunu, e, Berry ile değiştirdiniz mi? Kredilerinizi Star yolundaki sabah onda girip. Çoğu kişi o videonun altına şey yazmış arkadaşlar. İşte abi değiştirmezsek bir daha onda girmezsek işte değiştirmezsek Berry'yi açamıyor muyuz diye. O onun için değil arkadaşlar. E, benim dediğim mantık şu. E, her sabah onda, yani sezonun gelmesinden bir saat önce, e, her yeni sezonun gelmesinden yeni karakterle arkadaşlar e, şu an halihazırdaki Star yolunda biriktirdiğiniz e, karakterinizin kredilerini değiştirebiliyorsunuz. E, sezon geldikten sonra değiştirme hakkınız gidiyor arkadaşlar. Onun için demiştim. E, değiştirdiniz mi değiştirmediniz mi bunu yorumlara yazabilirsiniz efendim. Karakterin en sevdiğim aksesuarlarıyla vesaire kullandığımda arkadaşlar gayet iyi bir karakter olduğunu görüyorsunuz. Ben bayağı bir karakteri beğendim bu arada. Karakter mük plus mük hocam. Evet, şunu da alamadık hocam hala. Oğlum kendi kendine öldü. Evet. Oo, Legendary efsanevi geldi ve beş yüz kredi geldi lan. Hocam tamam, Göktaşı e, Satürn şöhretinden de atladık arkadaşlar. üçe güzel. Satürn şöhreti üçe de geçti abi. Bu video içerisinde şöyle de bir oyuncu simgesi aldık, tamam. Ya dediğim gibi arkadaşlar Star yolunda herhangi ilerleme kat ettiğiniz bir karakteriniz varsa, yani kredilerinizi aktardınız. Sabah onda her sezonun başında sabah onda oyuna girerek yeni karakterle yeni karakteri o kredilerinizi aktarabiliyorsunuz. Dünkü videoda bundan bahsetmiştim. Bu şekilde beri alanlar var mı abi, yorumlara yazabilir. Ama tabii ki de işte sabah onda girmeseniz de arkadaşlar sonrasında sırayla artık Star yolunda hangi sıradaysa beri, sanırım son sıraya mı geliyor artık destanslarda, öyle bir şey.
Sırayla açabiliyorsunuz arkadaşlar. O da ayrı bir durum tabi. Benim demek istediğim sabah onda girerek, dediğim gibi yeni sezondan bir saat önce onda girerek halihazırda ka- e, kredilerinizi verdiğiniz, biriktirdiğiniz Star yolundaki bir karakteriniz varsa onunla Berry'i değiştirebiliyordunuz. Buydu dünkü anlattığım videoda söylemek istediğim. Evet, videonun da sonuna geldim abi. Dolu dolu da bir Brawl Stars bölümü oldu. Ücretsiz ödüllerden Brawl Pass çekilişine kadar birçok şeyi sizlere gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoya alayım gibi en az beş bin like atıp kanala abone değilseniz yedi yüz bine çok az kaldı, abone olmayı unutmayın. Mutlaka çekilişe de katılın abi. İçerik ve destek bölümüne usta yazarak başka da videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.